1935 yılında Dersim'in Nazimiye ilçesine bağlı Sarıyayla köyünde doğan Sait Kırmızıtoprak'ın babasının adı Abbas, annesinin adı Zöhre'dir. 1938 katliamını tüm trajedisiyle yaşayan, babasının 1941 yılında vefat etmesi üzerine yetim kalan Sait 1944 yılında köyde ilkokulun yapılmasıyla 9 yaşında okula başlar. 1949 yılında ilkokulu bitiren Sait Kırmızıtoprak Tunceli'de ortaokula başlar. 1949-1950 öğretim yılı sonunda girdiği yatılı bölge okul sınavını kazanan Kırmızıtoprak, Balıkesir Lisesi Ortaokul 2. sınıfından öğretime devam eder ve 1955 yılında buradan mezun olur. Aynı yıl Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi sınavlarına giren ve bu sınavı 3. sırada kazanan Sait Kırmızıtoprak 1955-56 döneminde İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine yatay geçiş yapar. Arkadaşları ile beraber Ocak 1957 tarihinde Tunceli Kültür Derneği İstanbul Şubesi'ni açtı. Sait Kırmızıtoprak, Mart 1957 tarihinde Dersim'de bu derneğin yayın organı olarak Ceride-i Dersim adlı yerel bir gazete çıkarır. Bu gazetede yazı yazmaya başlayan Kırmızıtoprak, sonrasında Akis, Forum, Vatan, Yön, Dicle Fırat, Sosyal Adalet ve Milliyet gibi gazete ve dergilerde yazılar yazar. 17 Aralık 1959 tarihinde tutuklanan ve tarihe 49'lar olarak geçenler arasında tıp öğrencisi Sait Kırmızıtoprak da vardır. Harbiye'de tutuklu olduğu dönemde İsmet Özevcek ile nişanlandı. Kırmızıtoprak, 27 Mayıs 1960 darbesi sonrası arkadaşlarıyla beraber Ankara, Soğukkuyu Askeri Cezaevi ne nakledilir ve Mart 1961 tarihinde ise tahliye edilir. Tutuklu iken sınavlara giren Sait Kırmızıtoprak, 1962 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olduktan sonra Güdül ve Gemerek Hükümet Tabipliği ile Yunak Devlet Hastanesi Başhekimliği sonrası bir süre serbest olarak çalıştıktan sonra askere gider. 1965 ile 1967 yılları arasında Isparta'da asker iken bu dönemde Antalya'da yargılanan Sait Elçi ve diğer yargılanları ziyaret etti ve mahkemelerine katıldı. 49'lar davası sonuçlandığında karara göre Kırmızıtoprak, kamu haklarından men ve Isparta'da genel gözetim altında bulundurma cezası alır. Türkiye ve Kuzey Kürdistan'da bulunan arkadaşları ve etkin siyasal figürlerle görüşmelerde bulunduktan sonra, 4 Ekim 1969 tarihinde Hikmet Buluttekin, Nazmi Balkaş ve Ahmet Kotan'dan oluşan grupla Güney Kürdistan'a geçer. Güney Kürdistan'da İKDP tarafından kendilerine sağlanan kamp ile çalışmalara başlayan Dr.Şivan ve arkadaşları güneydeki bu çalışmalar yanında özellikle sınır hattında örgütlenme çalışmaları yaparlar.
Güney Kürdistan'da Doktor Şivan'la görüşmeye giden Sait Elçi'nin ortalıkta görünmemesi İKDP'ye bildirilir. Olayın aydınlatılması amacıyla soruşturma başlatılır. Esed Oşevi'nin karargahında bulunan Şivan ve arkadaşları ön soruşturmaları yapıldıktan sonra, Doktor Şivan, Çeko ve Brusk tevkif edilir. Doktor Şivan'ın diğer arkadaşları serbest bırakılır, tutuklular Glala'daki Rayed hapishanesine gönderilirler. Sait Elçi'nin öldürülmesinden Doktor Şivan ve arkadaşları sorumlu görülür. 15 Temmuz 1971 tarihinde başlayan tutukluluk süreci 26 Kasım 1971 tarihinde Şivan, Çeko ve Brusk'un idam edilmesiyle sonuçlanır. Bu olay Irak KDP'nin egemenlik bölgesinde meydana geldiği için TKDP'nin önerisiyle, İKDP'nin oluşturduğu devrim mahkemesi tarafından soruşturulur. Mahkeme sonucunda işlenen suç sabit görüldüğü için idam kararı verilir ve 26 Kasım 1971'de idam edilirler. Sait Kırmızıtoprak.